Bugün gökyüzü sana açık ve net bir mesaj veriyor sevgili Koç. Artık düşünme, hareket et. Cesaretin içinden doğuyor, kararsızlık sona eriyor. Yeni bir karar, yepyeni bir yol olabilir. Gökyüzü enerjisi ve günün genel etkisi. Sevgili Koç, bugün Güneş Boğa burcunda sabit ve sağlam bir enerji yayarken, senin hızlı doğanı biraz frenlemeye çalışabilir. Ancak bu yavaşlatıcı etki aslında seni daha stratejik düşünmeye ve gerçekten değerli olana yönelmeye itiyor. Ani tepkiler yerine planlı adımlar atma isteğin artabilir. Ayın Aslan burcundaki konumu ise sana sahneye çıkma cesareti, görünür olma isteği ve gururlu bir duruş veriyor. Bu birleşim, liderlik, sorumluluk alma ve bireysel fark yaratma enerjisiyle dolu bir gün sunuyor. Bugün kendini dış dünyaya karşı daha net ifade edebilirsin. İçinde uzun süredir tuttuğun ama dile getirmediğin bir fikir ya da his artık paylaşılmak istiyor. Cesurca söyleyeceğin bir söz ya da atacağın bir adım, sadece seni değil, çevreni de harekete geçirebilir. Bugün risk almaktan korkma ama içgüdülerini kontrolle dengelemeyi de unutma. Çünkü bugünün gücü, ani çıkışta değil, yön verilmiş tutkuda saklı. Aşk ve ilişkiler. Sevgili Koç, aşk hayatında bugün dürüstlük ve doğrudanlık senin en güçlü silahların. Ayın Aslan burcundaki geçişiyle birlikte duygularını saklamadan, açıkça ifade etme ihtiyacı duyuyorsun. Eğer bir ilişkin varsa, partnerinle arandaki bağda netlik arayışı ön plana çıkabilir. Kalbinde olanı söylerken patavatsız olmamaya dikkat et. Çünkü bugün söylediklerin uzun vadeli etkiler yaratabilir. İçten ve sıcak bir yaklaşım, hem senin tutkunu hem de samimiyetini ortaya koyar. Yalnız bir koçsan, bugün yeni biriyle tanışma ihtimalin oldukça yüksek. Ancak bu karşılaşma sıradan olmayabilir. Karşındaki kişi seni meydan okuyacak şekilde etkileyebilir. Bu enerji seni hem heyecanlandırır hem de gardını yükseltir. Bugün senin için önemli olan, ilk etkileşimde dürüst ama yumuşak bir yaklaşım sergilemek. Karşındaki kişiye seni tanıma alanı açtığında, bağ kurmak çok daha kalıcı olabilir. Kariyer, hedefler ve finansal durum. Sevgili Koç, bugün kariyer sahnesinde sahne ışıkları sana çevriliyor. Ayın Aslan burcundaki hareketi, seni öne çıkmaya ve liderlik etmeye teşvik ediyor. Uzun zamandır aklında olan ama bir türlü adım atamadığın bir proje varsa, bugün başlamak için harika bir gün. Güneşin Boğa burcundaki etkisi ise sana bu adımları daha planlı, sağlam ve istikrarlı atman gerektiğini hatırlatıyor. İçindeki hız tutkusu ile dış dünyanın temposu arasında denge kurabildiğin anda fark yaratacaksın. Finansal konularda ise bugün hem cesur hem de dikkatli olman gereken bir gün. Bir yatırım planı, iş değişikliği ya da maddi karar gündeminde ise içgüdülerin güçlü. Ancak bu kez duygusal değil, veriye ve stratejiye dayalı kararlar seni başarıya götürür. Harcamalarını kontrol altına almak, geleceğe dönük güçlü bir yapı kurmanı kolaylaştırır. Unutma, gerçek zafer, yalnızca hızla değil, sürdürülebilirlikle kazanılır.
Kişisel gelişim ve duygusal derinleşme. Sevgili Koç, bugün gökyüzü sana yalnızca dış dünyada değil, iç dünyanda da liderlik etmeni öneriyor. Genellikle harekete geçmekte tereddüt etmezsin ama duygularını yönetmekte zaman zaman zorlanabilirsin. İşte bugün bu dengeyi kurma günü. Ayın Aslan burcundaki etkisiyle kendini daha güçlü hissettiğin bir zamandasın. Bu enerjiyi sadece dışa değil, içe de yönlendirmelisin. Duygularını bastırmak yerine tanımak, seni ruhsal olarak da olgunlaştıracak. Kendinle baş başa kaldığında hızla kaçmak yerine kalmayı, düşünmeyi ve hissetmeyi seçtiğinde içsel gücün artar. Bugün yapacağın bir yürüyüş, bir meditasyon veya sadece sessizlik içinde geçireceğin on dakika bile ruhsal liderliğini harekete geçirebilir. Duygusal farkındalığın, fiziksel gücünle birleştiğinde kimse seni durduramaz. Unutma, bazen asıl güç durabilmekte saklıdır. Günlük tavsiyeler ve uyarılar. Bugün sevgili Koç, en büyük tuzağın sabırsızlık olabilir. Hızlı olmak senin doğanda var ama her koşulda ilk adımı atmak her zaman avantaj sağlamaz. Özellikle iş ve ilişkilerde karşı tarafın temposunu göz ardı edersen, iyi niyetli bir girişimin olumsuz algılanması mümkün. Bugün, hızlı hareket etmek mi, yoksa doğru anda mı hareket etmek, sorusunu kendine sorman gerekiyor. Unutma, anın gücü, zamanlamanın kalitesindedir. Ayrıca ani tepkilerle birilerini kırma ihtimalin de yüksek. Bugün alınganlıklara karşı daha yapıcı bir dille yaklaşmak sana hem huzur hem de saygınlık kazandırır. Özellikle duygusal olarak hassas insanlarla iletişim kurarken biraz daha sakin kalmaya çalışmalısın. Liderlik sadece önde gitmek değil, bazen geride kalanı da bekleyebilmektir. Enerjini yönlendir, patlatma, o zaman gerçekten kontrol sende olur. Kapanış ve günün özeti. Bugün sevgili Koç, gökyüzü sana yalnızca harekete geç demedi. Aynı zamanda nasıl, ne zaman ve neden hareket etmen gerektiğini de gösterdi. Cesaretinle parladın ama bu kez kontrolünle büyüdün. İçgüdülerini zekanla harmanladığında, işte o zaman gerçekten durdurulamaz olduğunu fark ettin. Bugün attığın her adım, sadece dış dünyada değil, içsel gücünde de bir iz bıraktı. Artık sadece öncü değil, yön verici bir ruhsun. Duygularını tanıyarak, düşüncelerini hizalayarak ve adımlarını stratejiyle güçlendirerek ilerliyorsun. Bugünün enerjisi seni, hem kendine hem çevrene karşı daha bilinçli ve etkili bir birey haline getirdi. Unutma, sen sadece ilk adımı atan değil, yolu açan ve ardından gelenleri de aydınlatan kişisin.